Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl çok daha hızlı hard coin kasılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk başta yapmanız gereken şey Fantasy Coin beşli petlerinizin olması. Yani sizin pet takabilme sayınızın yarısı kadar Fantasy Coin beşiniz ya da fark etmez. Fantasy Coin iki ama bir olmasın, iki ve bir. Ama üç, dört, beş olabilir arkadaşlar. Fantasy Coin bir ve iki çok bir işe yaramıyor. O yüzden ben kullanmıyorum. Ama siz bilirsiniz yani, daha az gelir size. O yüzden ben Fantasy Coin beş. Yani pet fark etmiyor arkadaşlar. Mesela benim petlerimin yarısı olmadığı için, toplam takabilme petlerimin yarısı olmadığı için ben on üç falan yapacağım. Birazcık fazla olursa ya ideal olması gerekiyor, yarısı kadar işte. Ben şimdi Fantasy Coin dört, eee Fantasy Coin beş. Ben bunların hepsini takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Fantasy Coin beş ve dörtleri doldurdum. on beş tane yaptım arkadaşlar. Çünkü zaten birazcık canım istedi. Bir sürü olduğunu <laughs> görünce birazcık daha fazla takasım geldi arkadaşlar. Şimdi sonrasında arkadaşlar yapmanız gerekenler, ikincisi, geliyorsunuz böyle en güçlü petleriniz olması lazım. Yani güçlü petleriniz olması lazım. Hemen takıyorsunuz. Ben mesela şunu takacağım. Bunda da Fantasy Coin iki var. Bunda Gifts üç var. Ee, bunda Chest Breaker var. üç tane üç cat taktım. Bir de yanına e, dört yüz doksan dört K'lık ve üç yüz yetmiş dokuz K'lığı takıyorum arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz bir tane sandığa. Yani bu fark etmiyor arkadaşlar. İsterseniz Fantasy Coin, isterseniz normal coin, isterseniz tek coin, isterseniz de Rainbow Coin olarak yapabilirsiniz. Böyle enchantları basacaksınız istediğiniz bir pete. Sonra birazcık güçlü bir petiniz olması lazım şeyi de kırmak için, yoksa hiç para gelmez. Kırmak için güçlü petiniz olduktan sonra çok kolay para kasmaya başlayacaksınız. Benim şu an kastığım yer Haunted Island arkadaşlar. Şimdi ben bunu attığımda kaç K kaç K? altı K, beş K, altı K, altı K. Gördüğünüz gibi böyle altı K altı K geliyor. altı, beş. En güçlü petlerimi takacağım şimdi. Gördüğünüz gibi bunlar en güçlüleri. Şimdi bakın kaç para alacağım. En güçlü petlerimi attığım sürece böyle sekiz yüz yirmi, altı yüz seksen beş, beş yüz öyle geliyor. Ama pet takabilme oranınızın yarısını doldurup sonra birazcık da çok fazla güçlü eklemeyin arkadaşlar, yoksa bozuluyor, böyle çok düşüyor. Gördüğünüz gibi altı yüz, sekiz yüz, yedi yüz. Bu arada banım açıldı. Yani bu bir bug'dı zaten, söylemiştim arkadaşlar. Artık bombalı adam kasmaya devam ediyor. Sıralamaya girebilirsek inşallah gireceğiz. Şöyle bir sürü triple coin falan açtım. Kasmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoda gizli bölgeleri de göstermek istedim. Gizli bölgelerden birisi portal yerinde. Böyle portal yerine geliyorsunuz. Şurada hemen Ancient Island'ın hemen solunda böyle bir gizli bir yer var arkadaşlar. Gizli mağara. Yakında kontrol et diyor burada. Gördüğünüz üzere burada yürek. Ondan sonra lamba var. Güncelleme getirecek herhalde ya. Bundan sonra güncelleme getirmemezlik yapmaz herhalde. Çünkü diyor yakında diyor. Şimdi buradan çıkmak için ışınlanacaksın. Zaten şu shop'takini de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Shop. Evet, buradakini de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şurada ortada şu morun orada direkt başlangıç. Herkes nasıl dört T güç yapmış ya? Bu nedir ya? Biz de elli milyarız. <laughs> Adamlar Hüçketle mi yaptılar acaba? Bunu bir yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Merak ettim. Hüçketlerle yapmışlardır bence ya. Bir de son arkadaşlar göstereceğim şey High Tech Hoverboard. Yani bunun nasıl alınabildiğini göstereceğim. Bunun için arkadaşlar tek adasını açmış olmanız gerekiyor. O yüzden ben şeyde normal modda göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz Tek Shop'a. Ondan sonra Giant Alien Chest'e geliyorsunuz. High Tech Hoverboard'u alabilmek için bu Giant Chest'i açmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama hardcore modunda tabi. Hardcore modunda burayı açmış olmanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere burada bir tane şey var. Ne bileyim, böyle kanalizasyon değil de değişik bir şey var burada. Böyle aşağıya doğru inen bir zincirli bir kapı var. Gördüğünüz üzere. Yani burası on milyar mıydı? Kaç milyardı? Burası çok fazla olduğu için ve fazla zor olduğu için High Tech Hoverboard'unu eklemişler arkadaşlar. Bakalım ee, şununla tek atabilecek miyiz buna? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunlar şu an öyle süper güçlü ki mükemmel yani, full direkt tek atıyor her şeye. Axolotl Cave'e gidelim. Buradaki chest'e tek atabiliyor muyuz? Ha, hepsi beş yüz ki, tamam. Bunlar kolay artık. Artık bunlar mükemmel, über duber süper güçlüler. Evet arkadaşlar, umarım video işinize yaramıştır. Bugünlük videomuz bu kadardı. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu!